Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MihriMah Burcu ve bugün sizlere pasaport almak için nerelere başvurulur ve neler yapılması gerekir bunu en kısa ve en net şekilde sizlere aktaracağım. Evet, hemen başlayalım. Google'ımı açtım. Buraya pasaport başvuru yazabiliriz ya da direkt E-Devlet diye yazabilirsiniz. Oradan da başvuracağız zaten. Şu fazlaca yavaş olduğu için bilgisayar ekstradan neyse ki açmıştım. Evet. E-Devlet'te öncelikle kimliğimi doğrulamam gerekiyor. Hemen şöyle T C'mi yazıyorum. Giriş yapıyorum. Hmm, şifremi kullanmaya devam etmek istiyorum. Yeni randevu diyorum. Bu eskiden aldığım randevu. Yeni randevu diye basıyorum. Evet. Burada yönerge, kurallar, bir şeyler yazıyor. Okudum ve kabul ediyorum'a basıyorum. Tabii okuyun <laughs> ve ondan sonra kabul edin. Devam ete basıyorum. Pasaport türü. Şimdi e, bir önceki videomda bahsetmiştim. Hususi pasaport, hizmet pasaportu, umuma mahsus pasaport. Şimdi hizmet pasaportu sporculara, e, gazetecilere verilen kısa süreli pasaport oluyor. Bu çok da muhtemelen sizi ilgilendirmemiş oluyor. Hususi pasaport yeşil pasaportumuz. Yeşil pasaport e, birçok ülkeye vizesiz gidilebilen pasaport. E, tabii hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz ama muhtemelen normal hiç yeşil ya da gri değilse normal yurt dışına gitmek istiyorsanız hususi pasaport olması gerekiyor. Yani bordo pasaport. Basıyoruz pasaport türüne. Evet, şimdi randevuyu nereden almak istiyorsak giriyoruz. İl bilgilerini, ilçe bilgilerini. Evet. İstanbul'dan almak istiyorum. İlçemiz atıyorum Kadıköy. Cep telefon numarasını yazıyoruz. Zaten bende vardı. Yoksa siz kendiniz ekleyin. Şimdi randevu alabileceğiniz kişiler. Ben kendimi almak istiyorsam kendimi seçiyorum. Babamı, annemi almak istiyorsam onları seçiyorum. Ama ben şu an kendime başvuracağım için kendimi seçiyorum ve tekrar devam et tuşuna basmış oluyorum. Evet, şimdi burada bilgilerimiz var. Pasaport türü umuma mahsus pasaport yani bordo pasaport. Randevu alınacak il İstanbul, alınacak ilçe ise Kadıköy olarak seçtim. Öylesine seçtim. Tekrardan buradan kendimi seçiyorum. MihriMah Burcu kendisi. Randevu tarihi seçiyorum. Ee, bugüne varmış mesela. Randevu saati ve tarihini seçtikten sonra iki kırk beşe varmış sadece muhtemelen. H E S kodunu giriyorum ki şu an elimde yok. O yüzden şöyle yapalım. Bundan sonra siz ekleye basaraktan bir sonraki aşamaya gelmiş oluyorsunuz. O da işlem sonrası, işlem sonucu aşaması. Zaten burada da görebilirsiniz. altıncı basamak, altıncı aşama. Bundan sonra zaten işlemi sonlandırma aşaması. Tekrar tarihini, gününü, nereden almak istediğinizi, ilçeyi, ili kontrol ettikten sonra tamamlayabilirsiniz. Zaten size mesaj gelir.
Ee, o şekilde yapabilirsiniz. Gitmeden önce mutlaka randevu tarihinizden ve saatinden mutlaka yarım saat önce orada olursanız silik olur, bir şeyler olur. O yüzden yarım saat öncesinde orada olmanızda fayda var. Evet, randevumuzu aldık. Tarihimiz belli, ilimiz, ilçemiz belli. Her şeyden memnunuz ve gayet eminiz. Peki elimiz boş mu gideceğiz gittiğimiz zaman? Tabii ki hayır. Götürmemiz gereken bazı evraklar olacak gittiğimiz zaman. Bunlar ise kimlik belgesi, T C kimlik kartımız, pasaport harç makbuzu ve pasaport cüzdan bedeli makbuzu. Şunlar şu şekilde: yirmi beş yaşından altındaysanız eğer pasaport cüzdan bedeli ödüyoruz. O da yaklaşık geçen senelerde yüz sekiz T L falan da, şu an hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum da. Ee, pasaport harç makbuzu da yirmi beş yaşından üstündeyseniz eğer muhtemelen ödeyeceğiniz yıl karşılığı miktar oluyor. iki adet biyometrik fotoğraf, ergen olmayan kişiler için ya da kısıtlı kişiler için muvafakat belgesi, izin belgesi gerekecek. Daha önceden pasaportlu olanların eski pasaportu. Bu çok önemli çünkü biz geçen pasaport almaya gittiğimizde eskisini götürmeyi unuttuğumuz için tekrar gitmek zorunda kaldık. Eskisini götürdüğünüzde şöyle halkalar açıyorlar ya da kesiyorlar ki iptal etmek için. O şekilde. Evet, işte bu kadar. Korkmamızı gerektiren, endişe duyacağımız çok da bir şey yok aslında. Bordo pasaport hakkında sorularınız olursa aşağıya bırakın. Ben bunları toparlayarak sizler için tekrar video çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. İsterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.